Herkese güzel bir Maltepe akşamından merhaba. Küçükyalı'da bisiklet dersim vardı. Maltepe'ye sahilden gidiyorum evime doğru. Baktım burada bir yatın sesi fokur fokur kaynıyor. Çalışıyor. Hemen flaşımı açayım. Dikkatimi çekti. Tabii ben manzara için oturdum. Bakın bisikletim burada, çantam burada. Manzara izliyordum. Güneş batımı. Sonra burada düşünceli bir arkadaş gördüm. Yaklaştıkça siz de fark edeceksiniz. Gözlerini fark ettiniz mi? Parlıyor. <laughs> Evet. <laughs> Bu arkadaş ve bir hanımefendi oturuyordu. Hanımefendi güzel müzikler çalıyordu. Sonra bu arkadaşı ben yavaş yavaş inceledim uzaktan uzaktan. Biraz düşünceli gördüm. Hanımefendiden müsaade istedim. Tanıştım kendisiyle. Dedim ki ben bu arkadaşla tanışmak istiyorum ama bu arkadaş bana havladı. Ve böyle zor bir yolumuz var. Gördüğünüz gibi. Allah'tan eski bisiklet yarışçısıyım. Dengem iyidir. Şimdi bu arkadaşa ufak ufak yaklaşmak istiyorum. İsmi Odin. Az önce havlıyordu. Şimdi havlamıyor sağ olsun. Korkulu gergin adımlar. Herkes yürüyüşünü çekiyor ya son sıralar moda. Şimdi buradan düştüğüm an telefon gidecek. Bana bir şey olmaz da. Çok iyi yüzme biliyorum. Hatta yüzme öğretiyorum. Evet, titreye titreye geçiyorum. Odin'e yaklaştık. Odin bakın kuyruk sallıyor. Keyfi yerinde. Sağa sola bakıyor. Gözleri bana dikmedi. Merhaba Esra Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim ben, siz?
Teşekkürler, sağ olun.
Ben tanıştığınız için artık havlamıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Pitbulllar vahşi değildir diyorsun. <laughs>
Esra Hanım'ın sesi duyulmuyorsa eğer tekrar söyleyeyim. Pitbulllar vahşi değildir. Vahşi olan insanlardır. Bu hayvanları vahşileştiren biziz.
Aynen öyle.
Şuna baksanıza. Bunun vahşi olması mümkün mü ya? Bu arkadaş ilk gördüğünde bana havladı. Çünkü kendi bölgesini koruyor. Esra Hanım'ı koruyor. Niyeti tamamen iyi.
Aynen öyle.
Ve bu arkadaş önce elimi yaladı. Esra Hanım dedi ki kendinizi bir koklatın. Geldim burada korkuyla <laughs> titreye titreye <laughs> kendimi koklattım. Zaten direkt yaladı. Ben ne diyorum videolarımda? Yaladıysa bu iş bitmiştir. Sonra yüzümü de yalattım bu arkadaşa. Ve arkadaş olduk. Bir köpek sizi yalıyorsa benim hayat tecrübem asla size zarar vermez. En iyi dostunuz olmuştur. Kendinizi yalatmaya <laughs> çalışın bir şekilde. Kendinize şeker sürün, çikolata sürün. Sizi yalasınlar. Gerisi hikaye. Bu arkadaşın tırnağının birisi de siyah. Şöyle şuradan dolanayım da aşağı uçmayayım. Değil mi? Şimdi siz yurt dışı gezisi düşünüyorsunuz. Bu arkadaşı da götürmeden olmaz.
Onsuz o gitmiyorsa ben de gitmiyorum. O derece değil.
Biliyorum. Tahmin ediyorum. Ne kadar sevdiğinizin farkındayım.
Evet.
Şöyle yakın kamerayı kullanayım. Yüzünüzü seçemiyoruz. Evet, süper. Sizin huzurunuz da muhteşem. Hem böyle güzel bir manzara hem böyle güzel bir arkadaş.
Evet.
Yani
Daha iyisi nasıl mümkün?
efendim duyamadım.
Daha iyisi diyorum, nasıl mümkün?
Evet, daha iyisi olamaz. Allah herkese nasip etsin. Bu arkadaş için de aynısı geçerli. Şu keyfe huzura baksanıza. Burada Gökmen BARİKAN konuşuyor. Kimin umurunda? Sanki manzara orada. Bakın orada da hiçbir şey yok. Orada tabii geçen köpekler olacak. Bu arkadaş köpekleri kolluyor. Kendi hemcinslerini kolluyor. Belki tehlike varsa onu kolluyor. Yatı koruyor.
Odin, yavrum, bir hünerim. Odin'in bir marifeti, bir hüneri, bir şeyi var mıdır?
Çok var ama şu an o modda değil.
Nesi var mesela? Yapsın diye demiyorum, meraktan.
Mesela bu kaç dediğiniz zaman 5'e kadar sayabiliyor. Yani 5 kere havlıyor, 4 kere, 2 kere falan. Kaç gösterirseniz o kadar havlayabiliyor ama şu an o modda değil.
Oo, oo. Şu an hangi modda bu arkadaş?
Şu an keyif yapıyor.
Sanki bir romantizm durumu var.
Evet, bir melankolik bugün. <laughs> Bir de sıkıldı birazcık artık 10 gündür teknede.
<laughs>
Aşkım.
Ya ben köpek gezdiriciliği yaptım Esra Hanım. Bu konuda profesyonelim. Bu çocuğu keyifle gezdirmek isterim. Size kimliğimi bırakarak, telefonumu, cüzdanımı, bisikletimi, her şeyimi emanet ederek onun mutluluğu için ben de çok seviyorum.
Olabilir, konuşuruz onu ileride.
Şimdi gezdireyim diyorum. Şimdi, şu an.
Yok şimdi gezdirmeyin, şimdi götürmeyin. Ben onu yanımdan hiç ayırmıyorum. 40 günlüktü geldi, şimdi 4 yaşında, bir an ayrılmadık öyle söyleyeyim. Hiç ayrılmadık hiç.
İnanmıyorum. Hep beraber gezelim şu hayvanın için, dolaşalım.
Ben bugün onu gezdirdim ama.
Ha, bir kere yetiyor mu sizce?
Yok, 4 kere, 3-4 kere geziyoruz. Biz sürekli parkta olduğumuz için.
Aa, süper. Süper. O zaman tamam.
Topu var, atıyorum, getiriyor.
Toprağa basıyorsa <laughs> harika.
Hayatımız onun etrafında dönüyor.
Evet, sizi uyarıyorum. Köpeğiniz ve kediniz olursa hayatınız onların etrafında dönüyor. Özellikle kediler bu konuda uzmanlar. Açabiliyormuşum gözlerimi. Ne yapıyorlar? Sizi kilitliyorlar. O kediler var ya, o kediler. Yine bunlar o kadar değil. Değil mi? Odin. Odin 4 yıldır mı sizinle?
O dün 4 yaşında, 4 senedir benle.
4 senedir sizinle.
40 günlüktü geldi.
Muhteşem. Nereden aldınız?
Daha bir gün yerde yatmadı, o kadar söyleyeyim yani.
Nerede yattı?
Ben de yatıyor. <laughs> Yani ben beraber yatakta yatıyoruz.
Kucağınıza yatıyor. Muhteşem ya. Muhteşem. Ben kedilerin en sevdiğim özelliği budur. Kucağımda yatmalarıdır.
Benim 2 kedim, 2 köpeğim var evde. Ama Odin'in yeri ayrı yani. Mesela bir tane Golden'ım var. 11 kişiyi ısırdı. Çok agresif bir hayvan.
Oo.
Diyorum ikisinin ruhu değişmiş. Biri onda pitbull ruhu var, bunda golden.
Golden'lar da aslında biraz gergin hayvanlar.
Golden'lar çok agresif.
Evet, ben sonradan öğrendim. Onlar da öyleymiş.
Aynen 11 kişiyi ısırdı. Burada yani en çok sevdiği insanı bile ısırdı. O yüzden onu buraya getirmiyorum ama Odin öyle değil.
Maşallah.
Odin daha insan canlısı.
Kedileriniz nereden?
Evde.
Onları nereden aldınız?
Bir tanesi sokağa atılacak, sahiplendim. Bir tanesini de burada limanın çıkışında buldum.
Ya.
Hep böyle sokaktan sahiplendim. Böyle deniz
İşte böyle bir insan olduğunuz çok belli. Yani satın almayacağınız o kadar belli ki bilinçli bir insansınız.
Yok yok. Onu da sahiplendim.
Ya, tahmin edebiliyorum.
Golden'ımı 7 aylıktı. Datça'dan aldım. Onu da annesi sokağa terk edilmiş. Çünkü Datça'da çok fazla hayvan sokağa terk edildiği için yazın alınıp kışın bırakılıp gidiliyor hayvanlar. Hepsi öyle.
Muhteşem.
Ya.
Muhteşem. Şimdi gerçek hayvansever bilinçliyse eğer asla satın alıp pet shop cehennemine para kazandırmaz.
Aynen, aynen.
Orası cehennemler yani, hayvanların tıkıldığı.
Hakikaten öyle.
Maalesef.
Hayvan satan yerler. Hayvan satan insanlar da bilinçsizler bence.
O yüzden
Zihinleri pek açılmamış.
yani para hırsı biraz ağır basıyor tabii.
Maalesef.
Bilinçsiz olamazlar o kadar yani.
Ben öyle düşünmek istiyorum.
Ak Merkez'de dükkan kiralayıp da binlerce dolar kira vermek çok bilinçsizlik işi değildir diye düşünüyorum.
Polyacılık.
O yüzden öyle değildir yani.
<laughs> Ah ah ah. Değil mi yavrum? Odin. Odin uzaklara daldın çok yavrum ya. Hı? Sohbet sarmadı mı? Hadi o zaman şeylerden konuşalım. Güzel dişilerden konuşalım. Geçen bir dişi gördüm. İsmi Lesi'ymiş. Öf. Hı? Kısır mı Odin'imiz?
Odin maalesef kısır çünkü biliyorsunuz yeni burada yasa gereği kısırlaştırıldığı için pitbulllar geçen sene karne vermek için.
Anlıyorum.
O yüzden kısır.
Evet, evet, evet. O zaman Esra Hanım çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir hayatınız var.
Çok memnun oldum.
Hep herkese nasip olsun.
Teşekkür ederim.
Yani hayatın en keyifli tarafı bu işte.
Evet.
Yani yatmış.
Zaten hayatın en keyifli tarafını Odin yaşıyor.
<laughs>
<laughs>
Ay, Odin çok tatlısın be yavrum. Çok güzelsin. Şu duruşun efsane senin ya. Sohbet huzur verdi, uyuyacaksın öyle mi? O zaman kendinize iyi bakın diyorum. Teşekkürler enerjiniz için.
Tekrar çok memnun oldum.
Ben şimdi fotoğraf da rica edeceğim sizden.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Siz de kendinize iyi bakın. Sizin için bakın nelere katlanıyorum. Yani hayvan sevgisi için giyinmedim kılık, atmadım takla kalmadı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.